İstanbul Beyoğlu'nda yaşanan ilginç bir olayla devam edelim. Bir hırsız yerde uyuyan bir kişinin cebindeki parayı çaldı. Polis o hırsızı kısa süre sonra yakaladı ama parası çalınan kişinin de bir suç makinesi olduğu ortaya çıktı. Dolandırıcılıktan arandığı ortaya çıktı. Tabii ki sonuçta hırsız ve soyduğu dolandırıcı birlikte adliyenin yolunu tuttu.
Hırsız uyuklayan adamın parasını çaldı. Parasını çaldıran kişi de dolandırıcı çıkınca ikisi birden adliyenin yolunu tuttu. Muhammed Hacı Hasan İstanbul Beyoğlu'nda yol kenarında uyuyordu. Emrah Gültekin yanına yaklaştı ve bir süre oturdu. Hırsız uyuyan adamın cebine elini attı ve kaşla göz arasında içindeki parayı çaldı. Sonra hiçbir şey olmamış gibi oradan uzaklaştı. Polisler hırsızı bir dönercinin önünde yakaladı. Kimlik kontrolü yapıldı ve gözaltına alındı. Parası çalınan Hacı Hasan da onunla birlikte karakola götürüldü. Karakolda yapılan sorgulamada parayı çalan Gültekin'in yirmi iki suç kaydı olduğu belirlendi. Hacı Hasan'ın ise sekiz suç kaydı bulunduğu ve bir Nisan'dan bu yana dolandırıcılık suçundan arandığı ortaya çıktı. İki şüpheli de adliyeye götürüldü.